Merhaba arkadaşlar. Eylül ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Eylül ayı kariyer açılımınız da hali hazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımızın Eylül ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi terazi burcu dostlarımızın partner enerjilerini, Eylül ayı partner enerjilerini sevgiyle, ay, of, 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 of. Aslında böyle bir varoluşken e, ters köşesini gördünüz partnerin sonunda. E, sevgili terazi burcu. Şimdi burada çıkışta biraz mevzular e, sarpa sarmış durumda. Yani karşınızdaki birey artık biraz daha katı bir tutumla duruyor karşınızda. Buradan itibaren ne olur ne biter bilemiyorum. Bireylerin irade alanıdır. Belki burada ayrılık konuşması bile yapılmış olabilir bazı dostlarımız için. Çünkü burası e, yani keskin, net, açık ve basiretli bir konuşmayla çıktı partner burada karşınıza. Sebeplerini görebiliyoruz. Anlatıyor olacağım. Ee, şuradan destek alalım. Evet, bu grubun sahibi terazi burcu dostlarımızın Eylül ayı ilişki enerjilerini aldım, kabul ettim ve Eylül ayı partnerlerinin enerjilerini de aldım. Hadi tamam, o kadarsa o kadar, kabul ettim. Evet, zaten bir geçiş evresinde partner artık, çünkü bundan yoruldu. Peki, peki buraya bakalım. Of, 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 of. Burada bugün, ya of of dediğime bakmayın, hepsi bizim için bunların. Yani sadece hani yaş, insanların hepimizin yaşadığı, tecrübe ettiği bir şeylerdir ya. Yeri gelmiştir kendimiz yaşamışızdır. Yeri gelmiştir bir dostumuzun yaşadığını görmüşüzdür filan diye of ofluyorum. Anlıyorum anlamında. <laughs> Yani ürkecek bir şey, üzülecek bir şey yok. E, hepsi üstesinden gelinebilir konulardır. Fakat farkındalık gerekecek burada sevgili terazi burcu. Şu andan itibaren Önümüzdeki süreçteki ilişkilerinize hizmet edecek ama önce size hizmet etmesi gereken, size hizmet edecek biçimde ele almanız gereken bir takım seçimler, kararlar silsilesi var burada. Ee, önce siz şifalanacaksınız. Siz şifalandıkça e, ilişkiniz belki burası, belki bilmiyorum ne durumda burası, bir geçiş evresinde çünkü. Belki bundan sonraki ilişkileriniz. Şimdi bir ilerleyelim. İlk etapta ne görüyoruz burada? Karşınızda inanılmaz sevgi dolu, şu görselin güzelliğine bakar mısınız? Cinsiyetler hiç fark etmeksizin e, sevgi dolu, kapsayıcı, besleyici bir enerjiyle açığa çıkan, hoşgörülü, anlayışlı, e, efendim güler yüzlü, e, ana erkil bir yapı, şefkatli, merhametli, cömert, paylaşımcı. Şimdi sizin tutumunuz ise burada bir saniye ben yorgun hissediyorum. Belki, belki geçmiş ilişkilerden yaşadığınız bir yorgunluk var. Çünkü bu ilişkiyle alakalı olmadığını görüyorum burada. Çünkü karşınızdaki bireyin inanılmaz güçlü, pozitif, parlak melek enerjileri var. En ufak bir toksik enerji yok burada. Tamam mı? Şimdi o yüzden belki geçmişte yaşadığınız bir ilişki, belki hayatın içinde bir şeyler sizi üzdü, kırdı, yaraladı. E, depresif hissediyorsunuz ve zihinsel olarak yorgun ve katılımcı olamayacak kadar e, yorgun hissediyorsunuz burada ilişkinin içerisinde. Bir saniye, ben çok yorgunum, benim biraz zamana ihtiyacım var, benim dinlenmem gerekiyor, bir sürü sıkıntı yaşadım filan gibi bir durum var. Fakat şöyle bir durum var, karşınızdaki birey kesinlikle size gerekli alanı açabilecek, gerekli şefkati gösterebilecek, gerekli zamanı tanıyacak bir yapıya sahip burada. Ki nitekim bir noktada o zamanı tanıdığını da görüyoruz. Şimdi buraya geldiğimizde size diyor ki artık ben güçlü bir başlangıç istiyorum. Yani bu ilişkide uzun soluklu bir serüveni başlatmak istiyorum. Pırıl pırıl, yüksüz olsun lütfen. Alanımızda yük olmasın. Senin de benim de geçmişten alanımızda taşıdığımız yükler olmasın. Özgür olalım, cesur olalım, saf olalım, tutkulu olalım. Böyle ilerleyelim lütfen. Şimdi siz burada seçenekleri değerlendiriyorsunuz. E, çarpışır, şöyle çarpışır. Burası çok tutkulu, cesur, itimatlı ve hazır. Yani bir adım atacak ve ileriye doğru gidecek ilişkide. Burası, hmm, bunu da düşünmem lazım. Bir dakika, seçenekleri değerlendiriyorsunuz burada. Hatta ve hatta kolektifte bazı dostlarımız, yani şimdi karşılıklı sohbet edemiyoruz. Kolektif bir açılım bu. Ama bazı dostlarımız iki ilişki arasında seçenekleri değerlendiriyor yüksek ihtimal. Yani e, sevgili terazi burcu, bir ilişkiniz var burada.
E, bu tarafla da bir ilişki sürdürüyorsunuz. Belki bu yüzden de çok yorgunsunuz. Bir şeyler yolunda değil burada ve sağlıklı değil. Gölge burası. Dolayısıyla bazıları kesinlikle başka bir ilişkiyle de bağlantısı olduğu halde bu tarafla da berabersiniz ve iki ilişki arasında seçenekleri değerlendiriyorsunuz. Bazıları da öyle değilse halen daha yola çıkmakla ilgili bu kadar tutkulu ve cesur değilsiniz ve hmm, bir dakika karar vermem lazım. Tam olarak karar veremiyorum. Şuraya da bakayım, buraya da bakayım. Çarpıştı. Şimdi buraya geldiğimizde burada e, karşınızdaki bireyin enerjisine bakar mısınız? Karizmatik, karizmatik, ışıklı, hayat dolu, yaşama sevinci, yaşama gücüyle dolu, şifa dolu bir varoluş var karşınızda. O kadar güçlü bir aurası var ki bütün kartları bunu anlatıyor. Güçlü bir aurası var ve size de aslında burada size ne kadar güçlü ışık ve şifa yansıttığını da görebiliyorum ben. Yansıtıyor fakat e, sizden sekiyor o ışık, öyle söyleyelim. Size ulaşmıyor. E, buradan gelen ışığı reddediyorsunuz adeta, öyle görünüyor. Çünkü burada ne var? E, burada e, acı, hüsran, hezeyan, depresif tutumlar, işte e, yani bir şekilde belki gerçekten çektiğiniz bir takım acı, hüsran, hezeyan bir şeyler var ama karşınızdaki kişiye hak etmeyeceği biçimde gölgeyle yansıyorsunuz devamlı. Ee, yani zaman her şeyi iyileştirir vesaire diyerek buradan çıkıp ileri gidebilecekken, eğer sadece bu kişiyle beraber olanlardan bahsediyorum. Burada zaten iki kişiyle beraber iseniz zaten mevzu komple baştan gölge alanda. Çünkü e, mutlak surette e, o yani üç kişinin enerjisi, karmik enerjileri e, düğüm düğüm birbirine dolaşır üç kişilik ilişkilerde. Bu yüzden çok sağlıklı değildir karmik açıdan. O yüzden ama ama diyelim ki öyle değil. Sadece bu kişiyle birliktesiniz. O zaman burada işte bu depresif zihin yapısı, sürekli olumsuz düşünen, geçmişteki acıları düşünen, bir, bu, yani bu ikisi yine çarpışır, güçlü çarpışır. Karşınızdaki size umutla, sevgiyle, coşkuyla, itimatla, saflıkla, inanılmaz e, ışıkla geliyor. Ama siz hep böyle ya kararsızsınız, ya fren yapıyorsunuz, ya karanlıktasınız, karamsarsınız. Şimdi nihayetinde burada ne oldu? Aslında karşınızdaki birey böylesine özverili, sevgi dolu, dayanışmacı bir varoluşken, e, aşka, sevgiye, ilişkiye son derece önem veren, anaerkil, korumacı tekrar bir varoluşken, e, kapsayıcı, besleyici, cinsiyeti ne olursa olsun tekrar. Ne oldu burada? Artık e, bir noktada adaletin kılıcını kaldırdı ve sizinle burada didaktik e, ve güçlü bir konuşma yapıyor artık. Olabilir, olamaz, kabul edilebilir, edilemez, siyah, beyaz sınırlarını belirliyor artık burada. En güzellikler istedi fakat o kadar çok çehrenizle karşılaştı ki ilişkinin içerisinde gaz fren debriyaj, gaz fren debriyaj, kararsızlıklar, yorgunum, e, depresifim vesaire derken ne oldu burada? Artık onun için bir köprü belirdi burada. Şimdi ne yaptı? Geçti mi bu köprüyü? Geçecek mi? Kalacak mı? Oraları ben bilemem. Ben bilemem. Bireyin irade alanıdır. Belki bazısı çoktan gitti bu ilişkiden. Peki, burada ne görüyoruz? Canım terazi burcu. Burada e, gölgeyle savaşıyorsunuz. Gücünüzü gölgeye teslim ediyorsunuz. Bu ilişkinin ışığını gölgeye teslim ettiniz, gitti. Kendi ışığınızı gölge... Nedir burada bağımlılıklar alanınız? Güçlü bağımlılık alanı. Bakın burada da e, kamçı kartını görüyoruz. Size de sıkıntı veriyor burası. Size de işkence ediyor. Bağımlılıklar alanı dediğimizde, gölge alan dediğimizde burada artık kin, kibir, öfke, bağışlayamama, efendim değersizlik, yetersizlik hissi, işte aynı anda iki kişiyle birlikte olmakla ilgili işte karmik karışıklıklar yaratacak biçimde iki ilişkiye de bağımlılık geliştirmek ya da iki kişinin de bireysel alanlarını gasp etmek bu anlamda falanlar filanlar. Burada neler oluyor? Çünkü burada haç kartını gördüğümüzde sizin ruhani anlamda manevi gücünüzü geliştirerek bu gölgeden özgürleşmeniz gerekiyor. Bilmem izah edebiliyor muyum? Ama bu ilişkiye hizmet edecektir, ama sonraki ilişkilere hizmet edecektir. Temelde önce size hizmeti olacak bunun. Siz acı çekiyorsunuz burada sevgili terazi burcu. Sizin varoluşunuz acı çekiyor. Sizin ışığınız sönüyor burada. Nasıl bir bağımlılık var burada? Neler var burada bakacaksınız. Çeşit türlü hali olabilir buranın. Çeşit türlü. Fiziksel bağımlılıklar vesaire de dahil. Fakat karşınızdaki e, kişi artık bir noktada sınır belirledi burada. Böylesi güçlü, parlak bir, başarılı bir varoluş. Bakın e, ben alanınızın gücü vardır burada. Sağlıklı bir bireysel güç ve sağlıklı bir ruhani güç tesis etmeniz gerekiyor. Burada zafiyetli bir durum var sevgili terazi burcu. Ben e, okuyucu olarak dürüstçe ifade etmem gerekiyor. Bu sizin setiniz değilse sizin setiniz değildir. Yani sizi anlatmıyorsa anlatmıyordur. Sahipleri zaten bilir. Sahipleri zaten bilir. Şimdi bir, bir iki doğrulama isteyeceğim.
Kılıç dörtlüsüne bir doğrulama rica ediyorum lütfen. Kılıç dörtlüsü. Bakalım burada niye fren yapıyorsunuz? Çünkü e, depresif bir varoluşu tercih ediyorsunuz burada. İçinizde huzuru, mutluluğu, canlılığı, keyfi falan üreteceğinize, ilişkide katılımcı olacağınıza, karşınızdaki kişiyle sohbet, muhabbet, tatlı tatlı duygusal dayanışmayı açığa çıkaracağınıza burada e, depresif bir tutumla açığa çıkıyorsunuz. Mutsuzluk, daha doğrusu e, durağan bir, hareket etmek istemeyen bir yapı var orada. Tek başınalık ve fren var orada. Hı. Karşınızdakinin ise kesinlikle ihtiyacı olan enerji bu olacaktır. Hak ettiği budur. Bakın buradaki varoluş bunu hak eder. Burada güldür güldür dengeli, doygun duygular ve paylaşım var. Burada ise tamamen geri çekiliş var. Tamam, peki şu tılsım ikilisine doğrulama rica ediyorum. Ne tür seçenekler değerlendiriliyor orada? Acı çektiğiniz bir şeyler var. Bir şeyler sizi huzursuz ediyor, tedirgin ediyor. Bireysel ve ruhani güçle ilgili geride bırakamadığınız bir durumlar, özgürleşemediğiniz, geride bırakamadığınız, sizi yoran bir şeyler var. Dolayısıyla habire bir hesap kitap, e, işte öyle mi olmalı, böyle mi olmalı, şuradan mı gitmeli, olmalı mı, olmamalı mı? Seçenekler değerlendiriliyor. Buraya bakalım, nedir buradaki depresif ruh hali, acı, hüsran, hezeyan? Evet. Şimdi ya halen daha çatışma halinde olduğunuz biri var hayatınızda, bu ilişkiden bağımsız, bu ilişkiyle hiç alakası olmayan ya da birileri e, ya da iç dünyanızda sürekli çatışma, sürtüşme var. İç dünyanızda işte kendinize, hayata, sisteme vesaire öfkelisiniz. E, dolayısıyla burada devamlı, yani iç, içeride e, nasıl anlatayım, huz, içerideki sulhu ve huzuru bozacak bir çatışmadır bu. İç dünyadaysa. Dış dünyadaysa da hiçbir yere varmayan bir çatışmadır. Oysa buradan özgürleşerek, sükunetle bir sağlıklı bir hedef belirleyerek, sükunetle, istikrarla, güzelliklere, bolluk, berekete ilerlemek varken burada bir çatışma, sürtüşme işte anlattım. Dolayısıyla ne oldu? Acı, hüsran, hezeyan, kalp kırıklığıyla ilgili bir zihinsel yapı, depresif bir zihinsel yapıya hapsoluyorsunuz burada. İleriye doğru gidemediğiniz için. İstikrarla. Peki. Bir de şuraya doğrulama isteyeceğim.
Şeytan kartı. Hadi şunu da alayım. Bırakmak istemiyorum. Ne kadar çok bilgi alırsak o kadar iyi. Üf, arkadaşlar burada kesinlikle şifaya açılmanız gerekiyor. Bakın burası ışık, şifa enerjisi. Şifa. Burada neden bahsettik? Manevi gücünüzden bahsettik değil mi? Burada da bu vardır. Berraklık, farkındalık, aydınlanma, denge. Bunun sonucunda açığa çıkan e, huzurlu, şifa dolu varoluş. Bunun, yani buranın zaten formülü burası. Birbirine zıt enerjiler baktığınızda. Burası parlak, şifa alanı, bireyin farkındalıkla, dengeyle şifayı sağladığı alan. Burası, burada gücümüzü teslim alıyoruz. Burası ışık alan, burası gölge alan. Şimdi burada neler görüyoruz? Şimdi bana öyle geliyor ki eğer, eğer iki, iki şekilde değerlendireceğiz. Şimdi karşı biraz uzun oldu bugün açılım ama enteresan bulduğum için bazı açılımları böyle uzun oluyor. Yoksa normalde on iki on üç dakikadan fazla olmuyor açılımlar ama enteresan buldum bugün buradaki e, kavuşumu. Şimdi e, iki şekilde bakacağız. Tekrar karşılıklı sohbet edemiyoruz. Bazı terazi burcu dostlarımızın kesinlikle e, iki kişiyle ilişkisi var. Dolayısıyla işte burada bir sürü bu anlamda karışıklık yaşanıyor. Orası kesin. Şimdi onlar için konuşacak olursak burada şöyle bir durum var. Bu taraf kesinlikle böylesi güçlü bir bireysel varoluşa sahip. Ee, kendi kendine yeten, aslında var olmak için kimseye ihtiyacı duymayan ama kocaman sevgi dolu cömert bir yüreğe sahip. Dolayısıyla burada bu kişiyle alakalı e, eylem gücü, tutku, cesaretle taptaze bir başlangıç yapabilmekle ilgili şifa yaşamak gerekiyor. Özgürleşmeniz gereken bir şey var. Bir şeyler var. Şimdi ya bir ilişkiden özgürleşmeniz gerekiyor ya bir takım inanç sistemlerinden. İşte özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği, işte lim, lim lim kaygılı bağlanma, işte ya da e, kaçıngan bağlanma vesaire vesaire. Bunun böyle olduğunu görüyorum ben. Daha fazla uzun uzun konuşmak istemiyorum. Eğer burada bir ilişki yoksa da varsa da buranın aslında yanıtı aynı. Ee, eğer iki, iki kişi ise burada taraflardan birinin alandan çıkması gerekecek. Normalde de bunun böyle olması gerekir zaten. Ee, ama dediğim gibi burası çoktan buradan çıkmış gitmiş bile olabilir. Ay ne kadar kaldım burada arkadaşlar. Bazen böyle içine alıyor beni açılımlar, enerjiler. Anlattığımı düşünüyorum. Seviyorum sizi. Bir dahaki e, ilişki seti açılımımızda buluşmak üzere.